Gökdeniz, İslam'ın şartlarını öğrendin mi?
Evet, tabii ki okuyabilirim.
Sayabilir misin?
Olur. İslam'ın şartı 5'tir. 1. Şehadet etmek. 2. Namaz kılmak. 3. Oruç tutmak. 4. Zekat vermek. 5. Nedir?
Nedir?
Hacca gitmek.
Aferin sana.
Evet. Muah!
Gökdeniz, peki imanın şartlarını sayabilir misin?
Olur. Sayarım.
Dinliyorum.
Senin için sayacağım. Nedir? 6.
Evet.
1. Allah'ımıza iman. 2. Meleklere iman. 3. Kitaba iman. 4. Peygamberimize iman. 5. Kadere iman. 6. Nedir? Sence? Ahirete iman.
Aferin sana, tebrik ediyorum.
Rica ederim, ne demek anne?
Çok güzel öğrenmişsin.
Evet.
Gökdeniz, en son Kâfirun suresinde çalışıyorduk. Öğrenmiş olabilir misin?
Bakalım.
Deneyelim.
Kul ya eyyühel kafirun la abudu me tebudun ve le entum abidun me abud ve le ene abidun me abettum ve le entum abidun me abud lekum dinukum veliyedin.
Gökdeniz, en kolay duayı en sona bırakmıştık.
Evet.
Sübhaneke duasını.
Evet. Onu öğrendim.
Okuyabilir misin?
Okuyabilirim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Ben sana okuyacağımı söylemiştim ya.
Aferin sana. Biliyorum okuyacağını.
<laughs>